Arkadaşlar herkese çok fazla soru geliyor. Nerede satalım, ne yapalım, kar alalım mı, düşecek mi, çıkacak mı? Hani ben de tabii ki hiç kimse gibi net bilememekle birlikte elimdeki verilere göre tahminler yürütüyorum. O yüzden şimdi neler olabilir en azından bu elimdeki verilere göre onu bir hani analiz edeceğim, üzerinden geçeceğim. Video çok uzun olmayacak. Çünkü zaten uzun süredir birlikte şu diplerden beri takip ediyoruz. Takip ettiğimiz dirençler var, önemli bölgeler var. Şimdi biz özellikle Aralık ayından itibaren buradaki şurası, şu yeşil çizgiyi takip ediyoruz. Bu yeşil çizgi neresi? Şimdi farklı farklı yerlerden atınca kafanız karışmasın. Şu altın rasyo çarpanındaki buradaki yeşil çizgi. Biz Aralık'tan beri buraya geliyoruz. 44.000'de geldik, 4-5 gün oyalandık, 48'de geldik, oyalandık, üzerinde kapanış yapamadık, düştük. Şu anda üzerindeyiz ancak günlük kapanış henüz gelmedi. Şu anda burası, iyice yaklaşayım. Buradakine göre 51.100 gibi diyebiliriz. 51.100 civarında. Ancak tabii hareketli bir ortalama olduğu için bu atıyorum gece Bitcoin çok yükselirse 51.300'e falan çıkabilir. Yani 51.100 ile 51.500 arası bir aralık olarak düşünelim buradaki riskli alanı. Şimdi biz şöyle gidiyoruz, mesela buraya gittiğimizde 4-5 gün altında oyalandık, üstünde kapatamayınca düştük. Tekrar burada üzerine gittik. Yani 4 gün falan oyalandık etrafında. Üzerine kapatamadık, düştük. Fakat şu an mumların yapısına baktığımız zaman şu an ilk mumlar her zaman buraya hacimli gelmiş. Daha önce de, şimdi de bir öncekinde de hacimli gelmiş. Şu anda da hacimli geldi. Sonraki 4-5 gün burada yataya bağlı. Şu an burada ne yapacağı bugün ve önümüzdeki günlerdeki hem mum yapıları hem temel veriler hem üzerine kapanış yapıp yapmaması çok önemli olacak. Eğer ki biz buranın üzerine kapanış yapabilirsek diyorum, yapamayabiliriz yine. Belki burada 4-5 gün oyalanabiliriz ki burada 4-5 gün oyalanmamız bizim için iyi bile olabilir. Çünkü neden? Bahsettiğim tweetlerde de attığım üzere ağdaki karlılık oranı %97 seviyesinde. Bu 100'e geldiği zaman fiyatta bir düzeltme oluyor. Yani bir kar satışı geliyor. Ağ şişmiş oluyor. Şimdi bu 97'yi nasıl azaltabiliriz? Buraya işte yolda Bitcoin'in buralara gidip gelirken kar satışları yavaş yavaş geldikçe ya da yeni alıcılar buralardan aldıkça, hani çok kar yazmıyor çünkü buradan aldığında onlara, bu karlılık oranındaki şişiklik azalacaktır. Ya da Bitcoin'den Ethereum'a atıyorum. Bu yani Bitcoin ağındaki karlılık oranı %97 olan.
Bitcoin'e Ethereum'a para akışı olabilir. Bu 4-5 gün burada yatay geçerse yine hani karlılık şey olabilir, değişebilir. Burada fiyatın ne yaptığı çok önemli. Burada benim tek endişem işte ağdaki karlılık oranı çok yüksek. Yani bir düzeltme yakın bir zamanda gerekiyor. Bunu ya yatay yaparak hafifletir ya bir düzelterek aşağıda 46,5'taki likiditeleri alarak düzeltebilir. Düzeltmeyebilir. Yani Ethereum'a para akışı geçebilir vesaire. Yükseliş için alanımız olduğunu da söylüyorum. Niye? Onu da açıklayacağım. Yükseliş için şu yüzden alanımız var gözüküyor. Korku ve açgözlük endeksi bu zaten en basic metriklerden biri. 74 seviyesinde şu an. Bunun genelde 85 ve 95'te, yani 80'den sonra fiyatta hem parabolik hızlı bir yükseliş görüyoruz hem de oralardan daha çok kar satışı geldiğini, düzeltmelerin koyu yeşilden, işte koyu yeşil 80-90 üzeri oralardan büyük düzeltmelerin geldiğini görüyoruz. Ara düzeltmeler de tabii ki geliyor. Belki şuradakiler gibi tekrar koyu yeşile gitmeden, açgözlük artmadan bir düzeltme gelecek ama buradaki temel verilerin koşuluyla şu an halving'e çok yaklaşmış olmamız nedeniyle burada bir yükseliş söz konusu olabilir. Yani bu metreye göre de alanımız var açıkçası. Kötü bir haber gelmezse, kar satışı çok yüksek olmazsa %100'e ulaştığımızda. Bir de bunu takip ediyorduk. Bunu zaten en diplerden beri takip ediyoruz. Alım yerlerinden aldık. Buralardaki retestlere baktık, kırdı, yukarı çıktık falan. Buradaki yani Bitcoin'in gerçek değeri, maliyeti gibi düşünürsek bir de piyasa değeri var, şu anki fiyatı. Yani gerçek değeriyle piyasa fiyatı arasındaki sapmalara göre belirlenen bu Z-score'da her zaman ara yükselişlerde buralardan düştüğümüzü de söyledik. Şimdi bu 1.82 seviyesinde, bugünlük de yenileniyor. Belki şu an 1.85-90'dır. Yarın göreceğiz onu. Ama 2'ye doğru dikkatli olmamız gerektiğini, her iki seviyesine geldiğinde şuralarda fiyatlarda gördüğünüz gibi bir düzeltmelerin olduğunu biliyoruz. Yani iki döngüde az düzeltmiş, Covid'de bütün piyasalar gibi fazla düzeltti yani. Şimdi biz burada 2'ye doğru yaklaştıkça şurada nereye çıkmış mesela? 2.02'den düşmüş. Burada 2.14'ten düşmüş. Covid öncesi çok daha yüksekten düştü. 2.72'den düştü. Biz bunu belki illa düşecek de dememeliyiz. Bunlar sadece geçmişe dayalı tahminler. 3 döngüde de olmuş. Yani 2'nin üzerinde mutlaka ki bir kar satışı gelmiş. Bir yandan bu buraya doğru ısınırken de ağdaki karlılık oranının yüksek olması da aslında bize bunun gelebilme ihtimalini destekliyor. Bir bu var önümüzde ama hani 2'ye gelmedik henüz. 2'nin üzerine çıktığı da olduğu için hani bu 2'nin üzerinde önümüzdeki 2-3 gün içerisinde fiyat yükseldikçe dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor.
Yani fiyat buradan düşecek mi, ben buradan satayım mıdan ziyade temkinli olmamız gereken yerlerdeyiz. Bir yandan da yükseliş için alanımızın çok ufak bir alanımızın, ufak bir alanın da fiyatta çok hızlı bir yükselişin sebep olacağı bir alandayız. Neden hızlı bir yükselişe sebep olur buradaki alan? Şimdi oraya geliyorum. Gerçekleştirilmemiş kar zarar oranı. Şimdi herkes belli bir fiyattan atıyorum her adres Bitcoin'i satın alıyor, yükseliyor, satmıyor. Ne oluyor? Gerçekleştirmediği bir karı oluyor cüzdanında. Sen o karı Bitcoin'i satmadığın sürece o senin gerçekleştirilmemiş bir karın oluyor. Ve bu gerçekleştirilmemiş kar arttıkça on-chain verilerinde bu analiz edilen metrik bu. Gerçekleştirilmemiş kar oranı şu mavi olan %50 bölgesinden sonra ben burada direkt ara, yani halving öncesi ara yükselişleri baz alarak bir analiz yapıyorum şu anda. Çünkü halving öncesindeyiz ve bu bir ara yükseliş. Yani son bir şey gerekiyor, düzeltme. O düzeltmenin nereden gelebileceğine yönelik analiz yapıyorum şu anda. Sadece oralara bakıyorum uzatmamak için. Şurası mesela 2013-2014 yılında şu mavi çizgi NUPL gerçekleştirilmemiş kar oranı, yani insanların kar almadığı yerler, kar almaya başlayacağı yerler. Mesela NUPL 56 seviyesindeyken burada düzeltme gerçekleşmiş fiyatta. Şimdi gelelim 2016'ya. NUPL halving öncesi atıyorum %53'e gitmiş. 53'te kar satışı gelmiş burada. Burada nereye gitmiş? 61'e gitmiş Covid öncesi. Düzeltme gelmiş fiyatta. Biz şu an neredeyiz? 54. 61'e gitmiş daha önce. Gidebilir mi? Gidebilir. Daha da yükseğe de gidebilir ancak çok yükseğe gidemiyor çünkü arada bir düzeltme gerekiyor. Karlılık oranı çok yüksek ağda. Hep onunla teyit ediyoruz. Başka metrikler de var ama en basit hani anlatabileceğim metrikler bunlar, anlaşılması kolay olan. Yükselişin alanımız var. Buradan da düşebilme ihtimalimiz var. Yani örneğin şuna da bakalım. En son özetleyeceğim. Pi Cycle Top indikatörünün ara yükselişlerde, ara sezonlarda ne yaptığına bakacağım. Turuncu olan 111 DMA bizim hep ayı boğa trendini belirlediğimiz hareketli ortalama. Altında ayı trendine giriyoruz, üzerinde boğa trendine başlıyoruz arkadaşlar. Çok güçlü bir destek. Eğer ki Bitcoin bu olur da büyük bir haber gelir, bu ortalamayı aşağıya kırarsa 40.941'den Realized price'ımız şu an 23.000 dolar, oralara kadar fiyat açık. Yani 40.900'ü kırarsa niye 23.000'e gitti diyemeyiz, mümkün. Burası çok güçlü, önemli. Tamam, bunu da cebe koyduk. 350 DMA'nın iki katı olan indikatörümüz var. Şimdi bu ara yükselişlerde ne yapmış bu indikatörde? Bu dip tepe metriği aslında ama ben bu metrikleri döngüsel olarak ara yükselişlerini de çok analiz ettim. Çünkü İlla ki bir halving öncesi ara bir yükseliş sezonu ve düzeltme geliyor. Orayı yakalamaya çalışıyoruz biz şu anda. Mesela şurada gelen 350 DMA'ya çarpmış ve düşmüş. Gelmiş, değmiş, yani temas etmiş. Değil mi buraya? Bunu tweet'te attım ben bugün. Şimdi bir önceki döngüde ne yapmış? Covid döngüsünde. Covid döngüsünde düşüşten önce gelip bu 350 DMA'ya çarpmışız. Peki şimdi acaba bu döngü farklı mı? Çarpmayacak mıyız? Metrikler çok şişti. Atıyorum karlılık %97 falan ama 97 çok şişti. Buraya gidemez de diyemiyoruz. Çünkü rahatlatabilir metrikleri. Ara bir düzeltmeler yapar. 46,5'tan likidite bile alabilir şu an Bitcoin. Hani onları bilemiyoruz. Ama büyük resimde orta vadede işte burası kaç? 63.868. Yani bizim şurada da takip ettiğimiz döngülerin en başından beri 6 ay bir sene önceki videolarıma bile baksanız hep beklediğimiz alanlar tek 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 geldi. Tek tek işliyor bunlar. Şu anda biz yeşili geçmeye çalışıyoruz. Ne dedik? Yeşili geçersek her ara döngüde kırmızıya gittik. Yani low bull high seviyesini hep test ettik. Bugün eğer biz bu yeşili geçebilirsek ki 4 Aralık'tan beri test ediyoruz, geçemedik. Geçmemiz halinde her ara döngüde gittiğimiz ikinci low bull high 63.868. Bu da 350 DMA'nın ilk katına da denk geliyor buradaki turuncunun. İşte buralar mümkün gözüküyor arkadaşlar. Çünkü her ara döngüde gitmişiz. Yani biz işte 51'den sonra buraya gitmemiz mümkün. Ve bu çok hızlı olur. Niye? NUPL'da çünkü %50'nin üzerinde fiyat çok hızlı yükselir. Çünkü burası artık inançtır. Rally başladı, 3. tepe geliyor, ATH mı yapacağız? Bir sürü haberler duyarsınız. Bitcoin 2-3 bin dolar daha çıksın. Hatta duymaya bile başlamış olabilirsiniz. Ya işte ATH mı yapacağız, rally mi başladı falan. Bunlar bu tam böyle belief bölgesinde küçük yatırımcılara duyurulan seslerdir diyelim. Hani mümkün de olabilir ama bakıyoruz metriklere. İşte MVRV her zaman düşeceği yere yaklaşıyor. NUPL 3 döngüde gelip düştüğü yere yaklaşmış. İşte karlılık çok yüksek. Ama işte biz buraya geçersek, metrikleri soğutarak geçersek 63.800 de mümkün. Ama hiçbir zaman biz bu halving öncesi eski tepeye geçtiğimiz olmamış. 69'u ya da bir öncekinde 20K'yı. Ha, mümkün değil mi? Evet mümkün. Ama şimdi biz hep böyle iyi senaryoyu düşünerek de portföyümüzü yönetemeyiz. Geçmiş verilerde nelerle karşılaştıysak onlara göre temkinli davranmalıyız. Hani buralar kar alma yeri mi diye sorular geliyor arkadaşlar. Bu biraz bireysel bir karar. Riskli bölgelerdeyiz ama son bir hızlı bir yükseliş bölgelerindeyiz de. Stop atılabilir. %25 kar alınabilir portföyünüze göre. Buralarda biraz daha Bitcoin buraya geçerse, üzerinde kapanış yaparsa, burada yataya bağlarsa Ethereum'un fiyatlanma ihtimali de var. Ki önümüzde Ethereum ETF'leri var. Ki Bitcoin ETF'lerinden ETF'lerinde de böyle çok can çekişip belli bir yerden sonra Bitcoin'de çok büyük yükselişler gördük. Şu an Ethereum can çekişiyor ama o da fiyatlanırsa eğer şu alanda ya da buradan bir kere daha büyük bir düzeltme verdiğinde bu Ethereum'a para akışı tekrar bir tık daha kayabilir. Yani burada benim demeye çalıştığım şey çok önemli bir dirençteyiz. Üzerinde kapanış önemli. Kapatamazsak burada 4-5 gün oyalanıp ağdaki karlılığı rahatlatabiliriz. MVRV score'da NUPL gibi metrikleri rahatlatabiliriz. Rahatlatırsak yükseliş için alanımızı bir tık daha açmış oluruz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi biz her döngüde bu kırmızıya gittik ama bu döngüde bazı şeyler farklı. Örneğin ETF'ler. Aşırı bir talep var. Ancak şöyle bir durum var. Uzun vadeli yatırımcıların maliyeti 18.500 dolarlarda şu anda ağ üzerinde. Bu 18.500 dolardan maliyetlenen balinalar mutlaka ki 3 döngüde gelip de bazı metriklerin düştüğü yerde kar alacaktır. Ama ETF'lerden dolayı belki şu an erken satmak isteyenler de olabilir. Bu arada illa biz 63.850'ye gideceğiz diye bir şey yok. 51.100 üzerinde kapatırız. Aradaki atıyorum yataydaki şu dirençten 52.900, işte şuradaki alandan 58'den de red diyebiliriz. Yani şunu bilmeliyiz ki üzerinde kapanış yapmamız hızlı bir yükselişe sebep olabilir. Ancak metrikler iyice artık burada her zaman red yediği bölgelere gelecek. Kesinlikle red yiyecek diye bir şey yok ama bazı metrikler, karlılık oranı vesaire geçmiş döngüler buralardan düşüş geldiğini gösteriyor. Açgözlülüğün de gitgide artacağını göreceğiz oralarda. Hani 51.100 üzerindeki kapanış çok pozitif ancak temkini elden bırakmamamız gereken en önemli alan. Yani şuradaki iki aralık. Buralardan herhangi bir yerden de satış gelebilir. Her döngüde gittiğimiz yerden de satış gelebilir. Bu arada bu rakamlar günlük hareketli ortalamalar olduğu için devamı değişiyor. O yüzden gün içerisinde ben size artık işte güncel rakamımız bu diye iletiyorum. Yine herhangi bir sorunuz olursa yazarsınız. Zaten online oldukça ben yanıtlamaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bol kazançlar. Sevgiler.